Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Dogman'le birlikte Doors oynuyoruz. Merhaba Emir. Konuşsana oğlum.
Merhaba.
Aa, çocuk konuşmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar.
Konuşuyorum ya oğlum. Kanka gel şuraya girek.
Tamam girdim. Bu arada arkadaşlar bunu bitiremezsek, e, birkaç kere oynayıp bitiremezsek ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Ne oluyor şimdi? Neredesin? La Emir!
Oğlum as asansördeyim ben.
Suratına tükürdüğümün köpeği. Evet, ben de asansördeyim.
Oo.
Ben şurada abi şey alayım. Anahtarı alayım. Nerede anahtar?
Anahtarı get.
Anahtar burada değil.
Al kanka getir. Oğlum orada nasıl olmayacak?
Nerede burada bu? E, yok ama. Ya buradaymış lan. Asılıymış.
Kanka kör müsün? Senin ben kör gözünü yani.
Ben ben dolaba bakıyorum. Ben dolaba bakıyorum. Ha. Bu arada arkadaşlar biz Emir'de geçenlerde oynadık bu oyunu. Açalım bu kapıyı. Şimdi gidelim.
Arkadaşlar bu arada Ahmet'in videosuna like atmayı ve kanalına da abone olmayı unutmayın. Değil mi Ahmet?
Bu arada arkadaşlar Emir'in kanalının linki açıklamada var. Haberiniz olsun. Kanka dikkat et. Buralarda bir şeyler çıkabilir. Işıklar yanıp
Kanka yok. E, kanka yok ben bu oyunu ara Kanka oyunu araştırdım.
Işıklar yanıp
E, bir yerler karanlık olunca birazcık yani şey oluyormuş. Yani canavarlar karanlık olduğunda saldırmıyormuş.
Evet tamam. Işıklar yanıp kapandığında şey yap, dikkat et. Direkt gir dolaba.
Rush geliyor.
He?
Ra e, Rush adlı bir karakter geliyor kanka.
Tamam. Allah yandı, ışıklar yandı kapandı. Gir dolaba, gir gir gir. Dolaba gir. Dolaba gir. Girdin mi?
Girdim. Yemin ederim ki sana girdim.
Of tamam gel gel. Bir şey yok.
Kalp, kalbim çıkıyordu lan.
Eğilerek eğilerek gir. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Seni gördüm, sen yavaş yavaş kanka çok karanlık oldu.
Kanka biliyorum biliyorum. Of lan önümü göremiyorum. Heh. Kanka Allah razı olsun sen gel.
Lan kapı yok. Kapı yok burada.
Kanka şey e, şu tabloları şey yapacaksın kanka yerine koyacaksın e, kapı açacak.
Kanka bunları nasıl yerine koyacağız? Nereye koyacağız? He tamam tamam anladım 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 tamam.
Ha? Ha ha aynen.
Tamam böyle.
Sonra da şurada e, hani meşale yanıyor. Ay ne meşalesi? Şu ocak mı ne yanıyor ya?
Kanka bu buraya ters oldu. He tamam bu oraya bu buraya tamam. Okey. Ne oldu şimdi?
Kapı açılacak bekle bak. Bak ocak ya- ocak aşağıya doğru gidiyor.
Aa tamam. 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 Bu arada arkadaşlar Emir'in sesi Emir'in sesi kötü geliyorsa kusura bakmayın.
Koş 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 koş.
Ona yapacak bir çözümümüz yok.
Korktum babuş.
Ne oldu lan?
Dolap yere düştü, korktum.
Oğlum
Ya lan buradaymış.
kanka gel beni ta kanka beni takip et.
Arkandayım arkandayım. Kapıları açalım.
Şu an o
on dokuzuncu kapıya geldik.
Çorum'a selamlar. Ka- kanka sen aç kapıyı, ben bekliyorum yukarıda.
Tamam dur, şalteri indiriyorum.
Açtım tamam.
Oğlum inşallah bitiririz ya.
Bekliyorum ben seni, merak etme.
Bitirelim. Canavar geliyor, canavar geliyor. Öldün mü sen?
Ben öldüm.
Ben nasıl ölmedim?
Evet.
Ben nasıl ölmedim?
Bilmiyorum. Oh my god. Bu ne biçim bir şeydi lan?
Abi ben ben devam edeceğim. Oğlum bu arada dolap yoktu. Biz nasıl kaçacaktık oradan?
Bilmiyorum ki.
Kanka bu arada karanlık mı burası hala? Ben önümü görüyorum çünkü. Heh.
Kanka ben seni izleyeceğim, bekle. Ben seni izliyorum.
Tamam.
Oğlum ben nasıl öldüm ki? Dolap yoktu ki orada.
Ben nasıl kurtuldum onu düşünüyorum. Hayda zor. Heh, tamam. Ben de ışıklar biraz geç geliyor abi. Bura mı? Bu değil. Değil değil. Buraymış lan. Aa, anahtar. Bakalım.
Kanka ana- anahtar bulacaksın kanka. Anahtar bulacaksın sanırım.
Gördüm gördüm. Ama çekmecelerden örümcek çıkıyormuş aga, ben öyle duydum. Jumpscare yiyebilirim her an he. Al.
Ya kanka e, evet örümcekler çıkıyor e, şey ama yani çok bir canını götürmüyor yani. Her türlü her türlü canın gidecek yani. Oradan kurtulma şansın yok. Ben seni izliyorum kanka.
Ama anahtar nerede ya? Aa şurada. Kapı neredeydi? Şurada.
Kanka arkanda.
Tam burada buldum. Açalım kapıyı. Lan aç. He. Açar mısın? He. Sonunda açmadı yarım saat. Buradan mı gideceğim, buradan mı gideceğim?
Kanka dümdüz gideceksin. E kanka kapıda hangi sayı yazıyorsa, yani yazı yazıyorsa o kapıya gideceksin kanka.
Kanka ama sağda yol vardı aşağı doğru.
Kanka sağda yol vardı da onda e, şey belki çekmeceler falan varsa altın toplamak için vardır. Kanka şey pıs, pıs diyen canavar gelebilir. Aha rush geliyor kanka.
Sık kanka. Ha tamam.
Korkuyorum. Neden bilmiyorum ama yok, çok korkuyorum.
Kanka bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ee, hani böyle e, bir tane çok ha,
Kanka. Ya tamam, yok bir şey, anlatsın.
sen hani böyle bir tane odaya girdiğinde böyle arkanda böyle çok e, gözlü bir şey varsa ona baktığında canın gidiyorsa ona bakmadan şey yap. Gitmeye çalış.
Tamam.
Çünkü canını yani seni öldürüyor. Canını azaltıyor. Kanka kapı kilitli.
Ha tamam, aldım anahtarı. Bu ne zaman bitiyor doors? Kaçıncı kapıda?
Yüz kapı var kanka.
Yuh. Göz var orada.
Evet yüz. Hani kanka? Kanka e, öyle gözler değil böyle fo- fotoğraf gibi gözler olması lazım. Kapı, kapı, kaçıncı kapıdasın?
Oo!
Ya kanka, kanka bu canavardan kaçacaksın. Koş koş.
Koş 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 koş. Hadi kanka yaparsın. Ya da kanka.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Kanka geçtin onu. Kazandın.
Tamam. Buraya nasıl geçeceğim?
Kanka şuradan geçeceksin. Hani havalandırma var ya. Havalandırma var ya kanka, onu kıracaksın geçeceksin.
Burada da bir şey çıkmıyor değil mi karşıma?
Yok kanka. Ha kanka bir de ellinci kapıda şey var. Ee, bir tane kör bir tane adam var.
Evet.
Ee, ondan böyle kaçmaya çalışacaksın. Rush geliyor, rush geliyor.
Son anda mı geçtim?
Son anda bu.
Bu ne?
Kanka bilmiyorum.
Bu ne?
Ah, ha kanka dediğim yer işte. Kanka dediğim yer işte. Dediğim yer.
Ne yapmam gerekiyor?
Kanka burada eğil eğil. Duyuyor seni.
He, eğilerek mi ilerlemem gerekiyor?
Evet kanka. Bir, bir tane kitaplar var. Kitapları bulacaksın kanka.
dokuz.
Kitap tamam.
Tam altı.
dokuz ve altı.
sıfır. Geliyor, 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 geliyor. Yukarı geliyor. Kanka bu kitaplar neden bu kadar zor yere saklamışlar ya? Yok oğlum kitap yok yok.
Evet.
beş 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 çık. Yapamazsam tam kare yedi.
Kanka dümdüz ilerle, orada şey olacak kanka. Ee, kanka hani yanındaki şeye git. Yanındaki orada bir tane kağıt çıkacak eline. Önüne kağıt çıkacak.
Şu mu?
Aa, evet evet evet.
Kanka bırak bunu. Önümü göremiyorum. Ne bu? Dur dolaba girip bakamıyorum değil mi?
Kağıt mı onda şey,
Ne bu?
kağıt mı?
Evet.
Kanka onda işte şu, şeyler yazıyor.
He tamam.
Yuvarlağı hangisi?
Üçgen bir, yıldız iki falan yazıyor bunda. Kaç tane var şimdi? beş.
Tamam.
Ben ben de beş bulmuşum. Tamam bitmiş o zaman.
Tamam kanka.
Gireyim mi kapıya?
Git kanka. Öldün mü lan? Öldün mü?
Maalesef. Evet arkadaşlar ikinci Evet arkadaşlar ikinci tura geçiyoruz.
Oğlum ben hiçbir şey yapamadım ki bu turda.
Öldüm.
Gibi kardeşim.
Devam edelim.
Tekrar olsa tekrar yaparız ya. Sorun değil.
Tabii canım tabii tabii. Neyse tamam arkadaşlar seri seri gidelim.
Kardeşim. Tabii oğlum.
Ee, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir. Dolaba gir. Çabuk gir. Girdin mi?
Evet. Ha ben burayı biliyorum kanka gel. Bak burada şöyle yapacak.
Tamam dur, diğer taraftaymış. Kanka ben kapıyı buldum.
Tamam arkandayım hadi.
Ha?
İndiriyorum şalteri. Pıst geldi, pıst geldi. Vurdu ya, bakamadım. Aga ee, tamam. Aga anahtar arıyoruz.
Bir tek iki tane kapıya giremiyoruz.
Aa buldum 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 tamam buldum. Değil mi?
Miyavlıyor.
Gelmiyor bana, gelmiyor bana, gelmiyor, gel.
Kanka benim de el fenerinin şeyi bitti. Pili bitti.
Geçmiş olsun kanka. Yine mi anahtar ya?
Şu-
Öf. Burası neresi lan?
Kanka zaten direkt tak atacaksın ya. Aa, anahtar.
Bak kanka orada. Tamam al onu. Tamam gel. Aç kapıyı gidelim.
Açam bu kapıyı. Kanka gel açtım.
Tamam girdim.
Kaçıncı kapıdayız bu arada?
Ne?
Kaçıncı kapıdayız?
Y otuz. Ee, gir gir dolaba gir, dolaba gir.
Rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor.
Dolaba gir, dolaba gir işte, dolaba gir. Tamam çık. Girdin mi? Tamam gel.
Ha, girdim. Ben hala şeyi düşünüyorum. Ben orada nasıl rush'a şey oldum, öldüm.
Kanka senin üstünden geçti de. Ben nasıl ölmedim orada, ben onu düşünüyorum. Ya, ya. Senin de mi gelmen lazım acaba o canavarın çıkması için?
Sanırım.
Ben böyle bekliyorum. Ben gidiyorum abici.
Aa, kanka canavar gelmedi.
Allah Allah. Canavar korktu bizden, iki kişiyiz ya.
Kanka göz olan yerlerde gelmiyor.
Kanka bura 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 bura.
Ben onu
Koş.
Önden, sen önden gitsene, bir şey bakacağım. Merak ettim. Bakalım tek.
Oğlum.
Aa, canavar çıktı. Ben canavarın arkasındayım.
Koş, yine geldik buraya yine. Sen geliyor musun?
Evet. Öldüm lan ben.
Nasıl öldün?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ee, kanka ben şimdi e, gidiyordum ya. Ay gitme değil. Hani sen önden gittin ya.
Evet.
Kanka ben şey oldu ya. E, ben bir anda e, öne doğru ışınlandım.
Ha. Kanka bu arada benim canım çok azaldı. Neden? Bu bana vurdu mu?
Kanka ateşin içine falan girince canın gidiyor.
He tamam. Kanka yine mi öldün sen ya?
Evet.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla doors videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu bölümde bitiremedik ama ikinci bölümde bitirmeyi düşünüyoruz. Ee, hepinizi çok seviyorum. Emir'in Emir'e de çok teşekkür ederim video videoma geldiği için. Kanal linki açıklamada var. Tıklayıp Emir'e de abone olabilirsiniz. Ee, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Görüş.